Oha, yapıyorlarmış işte. Oğlum hani yapmıyorlardı bunu? Ulan Kordi artık paraları yetmiyor, yapamıyor diyorsun. Ay 11 yazmışım. Geçmişte kaldık kardeşim. Yapıyorlarmış işte, hani yapılmıyordu artık. <laughs> Oğlum ben bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum millet şey demiştir. Abi kırık halini bile gönderin demiştir. Millet öyle yazmıştır. <laughs>
Merhaba Webtekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videomuzda sizlerle birlikte iPhone 12 Pro'ya sağlamlık testi yapıyoruz.
Arkadaşlar videomuza devam etmeden önce
İzliyorum. Bak elleri ıslanmış. Ellerini şöyle şey yapmış, gördünüz mü? Yakaladım.
fakat Kafa Topu 2 var. Tam 3 kişiye iPhone 12 Pro hediye edecek. Hepinizin bildiği gibi mobil oyunumuz Kafa Topu 2'de 9-15 Kasım tarihleri arasında çok güzel bir etkinlik var.
Puh, kaçtı.
3 farklı
Kaçtı. Katılırdık Team Rraenee olarak. Oğlum birimiz alsa kazanırdık ya.
segmente ayrılmış olan bu etkinlik. Bundaki yani etkinleyeceğiz. Hem de bu kapıdan aşağıdaki bağlamda merkeze maske ve sosyal mesafe.
Buna herkes dikkat etsin. Takipçilerimizin zaten dikkat ettiğini biliyorum. Eşinize, dostunuza da söyleyin arkadaşlar. Maske önemli. iPhone 12 Pro ne kadar sağlam çok merak ediyorum. O heyecanlı gün geldi çattı. Meraktan çıldırıyordum ki çekimden önce Çağdaş elinde bunu da bir elinde de bıçakla oynuyordu. Telefonu ufaktan bir kere yere düşürdü. Ufak tefek çizikler var. Bir onları göstereyim size.
Oğlum bunun kasası ne kadar iğrençmiş lan.
Şu bölüm arkadaşlar yere düştü tırtıklı zeminde ve GG gördüğünüz
Oğlum bu eski iPhone 5'ler gibi lan kasası.
gibi, o yüzden bunu saymıyoruz.
Aslında
Şimdi her zaman olduğu gibi testlerimize hızlıca başlayalım. En merak ettiğiniz yerlerden birisi olan çizilmeyle başlamak istiyorum.
İğrenç lan.
Bakalım bu telefon cızılıyor mu?
Çizilir lan bu.
Şimdi anahtarla birlikte bu telefonu cebinize koyabilir. Hocam bir saniye, o girecek. Bir saniye. <laughs> Anahtarla birlikte cebe koyabiliriz bu telefonu ve sağına soluna anahtar gelebilir.
<laughs>
Hocam bayağı bastırarak. Oğlum bu nasıl bir... Sen kalede mi yaşıyorsun Umut? Bu ne?
Aa, çizmiyor mu lan?
<laughs>
Ya kamerada belli olmayacak kadar küçük kılcal çizikler oldu. Tahminimce belli oluyor mu?
<laughs> Bıçağı getiriyor hala.
Neyse bir ekranı deneyelim. Allah, elimi çizdim, telefonu çizemedim ya. Tamam ya, ekranda da bir şey yok. Bakıyorum yok, harbiden de yok.
evet, görünürde yok.
Aa, çizmiyor lan.
Bura gidecek işte, oraya adını yaz.
Anahtar üzerinden kayıtlayacağım.
Direkt adını yaz abi. Sana öyle söyleyeyim.
Bura gider.
Logomuzu çizeyim mi hocam?
Direkt çiz çünkü zart diye çizecek bak. Ha, resim okumuş adamın çemberi de farklı oluyor ha. Gidiyor mu o logo? Bir sil bakayım.
Gözüküyor mu? Çok ufak bir iz var arkadaşlar ama çok sağlam bastırmadım. Eğer bayağı bastırırsam o kalıcı bir iz bırakacaktır.
Çok sağlam da, çok sağlam da. Seramik kaplama atmışlar o arabalardaki gibi aynen.
Ve biliyorsunuz ki iz bırakanlar unutulmaz hocam.
Çok bastırma oğlum. Bir, oğlum bak lütfen.
Ha.
Oha yalnız bayağı direkt siliniyor.
Bu bayağı enteresan arkadaşlar. Sil şimdi. Hiçbir şey yok. Kalmıyor.
Oğlum ya. Oha şaşırtıcı. Hocam ben bunun ilacını biliyorum. Dönere daha dayanan telefon olmadı hocam. Olmuş muydu lan?
Ha, Metallic Space Gray in the Morning of the Shadow rengi çıktı.
Aa bak kesiyor kesiyor.
Yine tahminimden iyi be Çağdaş.
Evet, en azından kazınmadı.
Yaprak döner diyorsun.
Yanlar sorunlu. <laughs> Ne?
Yaprak döner diyorsun. <laughs> Oha hemen 20.000 TL vermeliyim.
Ya ama abi çok sivri bir bıçakla.
Ama anahtarda da gitti o.
Tamam dikkat edeyim. Aha, aa, ses çok kötü.
Ben de dedim ne oluyor ya? <laughs> Allah
Ne oluyor lan?
Aa, lan.
Allah. Ver.
Metali metale sürtme sesi beni bitiriyor ya.
Bak şimdi bak, görüyor musun?
Uy, geldi geldi geldi.
Çok kötü lan. Vış, içim bir vış oldu. Telefon şey gibi. Alien gibi kendi kendini tamir ediyor.
Şurayı şöyle yapayım.
Kolu bir daha çıkıyor böyle. MagSafe şeyini mi görüyorum ben? Bana mı öyle geliyor? Rüya mı görüyorum?
Aa, şuradaki çemberi görüyorsunuz mu?
Evet bak şöyle devam ediyor.
Bir damla su sanki çözecek gibi. Çünkü şey yok, pötürlenme yok.
Islak mendille olur.
Bu ıslak değil, sırılsıklam mendil.
Espri gibi bir şey oldu ama kimse
Oğlum
Bad joke.
gülmedi.
nasıl geçiyor lan o çizik?
Ya şu an kamerada belli oluyor mu tam bilmiyoruz.
Ha, çok hafif var bak, gözüküyor. Bak şurayı görüyor musunuz?
Ama bıçak aşamasından sonra şuradaki çizikler, oradaki çizikler geçmedi.
Hocam sen şu bıçağı artık bir kenara.
Ancak şöyle bir şey söylememiz lazım arkadaşlar. Bıçağı saymazsak, yani o ekstrem hamleyi saymazsak genel olarak arkası ve önü çizilmeye dayanıklı görünüyor.
Haydi o zaman sıradaki teste.
Abi bence yakmanın sonucu şöyle olacak. Yine o kara delik oluşacak ve gidecek.
Şöyle Google'ı bir yakalım mı hocam?
Yak.
Ya, ne yapıyorsunuz? Yapmayın.
Yeter ya artık yani.
Yani bu kadar da tutmayın arkadaşlar. <laughs> Hocam şu karalığı bir silelim. Hayda telefon sıcak ha.
Allah Allah.
Neden acaba?
<laughs> Bu sefer kara delik dahi oluşmadı. Şu bölgede herhangi bir problem görünmüyor.
Oluşmadı aynen. Güzel, böyle kısa süreli yandı, bitti, kül oldu vesaire muhabbetlerinden de bizim bu yaptığımız test özelinde en azından geçti. Herhangi bir sorun yok. O zaman
İyi lan.
Tuş. Tuşu merak ediyorum. Yandaki fiziksel tuşları deneyelim. Getir.
illa elimde patlasın istiyorsun değil mi?
Çalışıyor, okey. Geçti yanma testinden.
Haydi o zaman şimdi sıradaki teste.
Tuğkan abinin iPad Pro'su <laughs> katlanmış ya, şöyle olmuş ona. Uyurken üzerine yatmış.
Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Peki iPhone hazır mı? Bu bükülmez ya.
Hiç esnemiyor şu an.
Hiç. Acısa da öldürmez diyor yani.
Normalde biraz esneme de olurdu.
Acısa da öldürmez.
Kasadan ötürü muhtemelen.
Şu diye alev alıyor.
Emare göstermiyor.
Çerçeve tutuyor
Yani
Sonra tekrar düzeltmiş işte o. <laughs>
yani.
herhangi bir esneme olmuyor.
Helal lan iPhone diyor.
Güzel. Şu ana kadar fena değil.
Şimdi gelin sıradaki testi yapalım. Ne olsun lan? Su testi olsun.
Su ama bak artık şey, bu şeylerde artık iPhone'larda falan su geçirmiyor kısa sürede sanırım, artık onu hallettiler.
Yaklaşık bir 10 dakika oldu. Bakalım hocam. Ya bir zahmet çalışsın be birader. Dünyanın en zor şifresi.
Teklemeler olabiliyor arkadaşlar.
Ya su damlacıkları baskı olarak algılıyor onları.
Ekran sudan, evet.
O yüzden oluyor. Onda bir sıkıntı yok. Şimdi normalde hayat...
Ne yapıyorsun?
Dur bir.
Cebinde tuvalet kağıdı.
Oğlum videodan önce hazırladım. Bir bozma ya. Normalde hayat öpücüğü veriyoruz biz telefonlara. Malum Covid arkadaşlar. Oldu hocam.
Arkadaki çizikler ne alemde? Duruyor abi.
Onlar duruyor.
Bayağı duruyor bıçaklar.
Hemen mikrofona
Durur abi yani telefonun arkasını zaten bıçakla geçsen durur.
da bakalım.
Hoparlöre.
Aleykümselam.
Şu an çok kısık. Evet, muhtemelen hoparlör kısmında su var. Ha, vurdukça açılıyor bak. Hoparlör şu an çok az ve cızırtılı bir ses veriyor. Fakat birkaç
Benim telefonun da hoparlörü gitti ya. Baksanıza size müzik açayım duymazsınız bile. O sıkıntı ya. Bak şimdi. Bekle. Onu nasıl halledeceğiz? Benimkinden gelmiyor ses ya doğru düzgün. Bekle şimdi. Full'de bak şu an. Geliyor mu ya? Çok az ama ya. Harbiden çok az, beni üzüyor ya. Neyse halletmek lazım. Onu bence açıp o içini, hoparlörün o deliklerini bir açsalar çözülür ya.
dakika içinde düzelebilir.
Sadece üsttekinden geliyor hatta. Alttan da çok az geliyor. Neyse düşürmelerden sonra sağa çıkarsa deneriz.
Aynen, tekrar bir bakacağız buna.
Şimdi arkadaşlar sudan çıktı, sağlam çıktı. Normalde daha fazla suya daha uzun süre dayanıyor. Bunu zaten biliyoruz ancak finalde değişik bir şey yapacağız. O yüzden şimdi zorlamak istemedik kendisini. Ama sıradaki testimiz tabii ki de düşürme testi. En merak ettiğim yerlerden birisi.
Bakalım.
Çünkü bunun üzerine çok çalıştıklarını
Hoparlör temizleme sesi mi? Nasıl lan? Dur şu video bitsin onu şuraya yazayım. Hoparlör. Ne? Ciddi misiniz siz lan?
Durduramıyoruz Orhan.
Durduramıyorum.
Vallahi durmuyor.
İçimde bir enerji var, durmuyor yani. Patlamam lazım bir yerlere. Ay çok yanlış.
Abi.
<laughs>
Biz ne izliyoruz oğlum? Bir dakika, ne oldu lan? Nerede bizim video ha?
4 kat daha güçlendirdiklerini
Ne oluyor dedim ben de oğlum, birden nereye geçtik?
söylüyorlar. O zaman lafı uzatmadan bizim taşımızı arkadaşlar bırakacağım cep hizasında.
Cepten çıkarttım. Sağlam ya, hiçbir şey yok. Şimdi kulak hizasından taşımıza düşürüyoruz.
Ama bu kasa çok sağlam oğlum. Bu kasa bende vardı iPhone 5, çok sağlam.
Vallahi ayağım kırıldı, telefona bir şey olmadı hocam. Vuruğu çarığı yok. 4 kat daha dayanıklıydı ya arkadaşlar. Seramik shield var diye. Bir de ön camı direkt düşürelim. Bakalım ne olacak merak ediyorum. Kulak hizasına atıyorum direkt, hiç cebi bulaştırmıyorum. Yaklaşık 1 metre 82 santimden falan bırakıyorum. Şu an öyle hayal edin.
O sesi duydum.
Hafiften tırtıklı bir zemin. Dıdıdıdın. Hocam çok küçük bir kılcal çizik var.
Evet, burada var.
Hocam ben hoparlördeyim ya. Şu an telefon kırılmıyor.
<laughs> Yükseliyor.
Düzeliyor ya, bu kendine geliyor. Bu gelir kendine. Normalde tırtıklı zemine atmayacaktık. Videonun sonunda zaten anlayacaksınız ama dayanamadık arkadaşlar. Sonuçta böyle bir yere de düşebilir. Tırtıklı bir yere de düşebilir. O yüzden bir kere kulak hizasından bırakacağım buraya. Fena burası. Burada kurtulursa helal olsun. Toh dedi ha. Ya şuralarda hafif soyulmalar var. Bu az önce, yo bu şimdi olmuş ya.
Şurada da var.
Bayağı çalışıyor. Herhangi bir sıkıntısı yok şu an.
Bir şey olmaz ya.
Düşmelerden sağlam çıktı arkadaşlar. Bu konuda hep birlikte gördük, değerlendirdik.
Çıkar oğlum, kasa çok sağlam duruyor zaten.
Şöyle bir bırakıver yüzüstü ya.
Biz bu telefonu kırmayı da biliriz. Bakalım 4 kat seramik shield mı? Büyük, biz mi büyüğüz? Çok kötü şeyler olacak. Evet, bunu saymayız. Bir daha. Bırakıyorum. Tertemiz.
Bak ben sana dedim hiçbir bok olmaz diye. Bir şey diyeceğim. Normalde bu tırtıklı zeminden bu zamana kadar hani sağlam kurtulan sağlam düştü.
Az telefon. Bir onları izleyelim diye.
<laughs> Videoları gibi.
Aynen, hiçbir şey yok. Sapasağlam. Hadi finale geçelim.
Demek ki sağlam. Bu ne lan?
Evet, düşürme testini yaptık. Her türlü testimizi yaptık. Telefon sorunsuz çıktı. Sıra geldi finale arkadaşlar. Ve bu arada
Hoparlör düzeldi.
şimdi finalde bu telefonu parçalamayacağız arkadaşlar. Merak ettiğimiz bir nokta var, ona bakacağız. Bu telefon bir ay boyunca iPhone 12 Pro'yu dondurup buzluğa atıp bekletirsek bir ayın sonunda çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Eminim bunu sizler de bizim kadar merak ediyorsunuz.
Ben tahminimi söylemek istiyorum.
Onun için
Çalışıyor 1.30, çalışmıyor 3.0. Ben çalışacak diyorum.
tamam, ben de çalışacağını tahmin
Ne?
yaptık. Telefon sorunsuz çıktı. Sıra geldi finale arkadaşlar. Ve bu arada
Hoparlör düzeldi.
şimdi finalde bu telefonu parçalamayacağız arkadaşlar. Merak ettiğimiz bir nokta var, ona bakacağız. Bu telefon bir ay boyunca iPhone 12 Pro'yu dondurup buzluğa atıp bekletirsek bir ayın sonunda çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Eminim bunu sizler
Çalışır. %100 çalışır.
de bizim kadar merak ediyorsunuz.
Ben tahminimi söylemek istiyorum.
Onun için
Çalışıyor 1.30, çalışmıyor 3.0. Ben çalışacak diyorum.
tamam, ben de çalışacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Emin
Deneyelim abi, bunu ben koyayım buzluğa. Biz de deneyelim.
değilim ama bunun için çok değişik bir düzenek hazırladık buzlukta beklemesi için. Yani evet, mühendislere danıştık, bilim insanlarına danıştık ve şöyle bir şey hazırladık.
Bilimsel araştırmalar yaptık. Özel kaplar yaptırdık. Evet, bu arada mühendislerimize de çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bu özel nanoteknolojiyle <laughs> hazırlanmış olan kapta iPhone'u içine bırakacağız.
Kek kabı.
Biraz da yüksekte durması için şunu hazırlamışlar herhalde. Yoksa başka bir olay var mıdır hocam?
Evet. O 3 boyutlu yazıcıda.
Benim telefon iPhone 12 işte oğlum.
Bence şu
Bendeki iPhone 12.
taş kablosuz şarj hocam. Bir tane de buna adaptörle bir şey bağlayalım mı? iPhone kendine iyi bak. Bir ay sonra görüşürüz. Üşüme, tamam mı? Hocam
Buzluğu açalım, buzluğu açalım.
arkadaşlar bu dolabı özlemişsinizdir. Birçok videoya konu oldu. Emektar efsane dolap. Böyle biraz da şunlarla besleyeyim mi ya? Şöyle çabuk soğusun.
Besle besle yanına. Meybuz mu? Tamam mı Lütfü?
iPhone don da sonra çalış, iyi mi? Hadi. Hadi görüşürüz.
30 gün sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Ama kablo çalışmaz ki.
iPhone'umuzu tam 30 gün sonra
Lan ne oğlum, iPhone 7 lan.
çıkaracağız arkadaşlar. Oranları sizlere açıkladım.
Kablo çalışmaz ki.
Sizler de tahminleri yazın tabi.
Tahminleri yazın lütfen.
30 günün sonunda ne olacak ben de çok merak ediyorum. Vallahi kapatalım mı gari?
Hayır, bir dakika, şunu söylememiz lazım arkadaşlar. Kafa Topu 2'nin 3 kişiye iPhone 12
Söyleyelim.
İçinde su donmasın diye. Aa, anladım. Şimdi anladım. Mantıklı. Doğru. <laughs> Tamam. Şimdi anladım. Bu ne? Nasıl oluyormuş bu ya?